Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bugünkü örgü video çalışmamızda sizlerle birlikte iki sırada biten gerçekten çok güzel bir model yapacağız. Basitten de basit, kolaydan da kolay bu güzel modelimizi benimle birlikte yapmak isterseniz iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. İki sırada biten, evet yanlış duymadınız. İki sırada biten bu güzel modeli hep birlikte yapalım. Bu güzel modelimizden neler neler yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Yelekler, çeyizlik yelekler, hırkalar, yazlık, mevsimlik örgü bluzlar, yelekler, hırkalar, yani aklınıza gelebilecek her türlü örgüyü bu modelden yapabilirsiniz. Evet, çeyizlik model mi arıyorsunuz? Hiç durmayın, hemen başlayın. Hem kolay hem basit. Nasıl anlatayım sizlere? Hemen böyle 2 günde bitirebileceğiniz bir yelek modeli. Hırka modeli, şal modeli, yazlık bluz modeli, yazlık yelek modeli. Evet, hazırsanız hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Şöyle Alize şekerimin, Alize Burcu'mun şöyle güzel bir batik bir ipiyle modelimi sizlere anlatacağım. Evet, daha önce kullandığım için böyle dolaşır gibi oldu. Böyle bir yumak yaptım sevgili arkadaşlar. 4 numaralı şiş kullanacağım. Şöyle 4 numaralı bir şiş kullanacağız. İlmek sayılarım sevgili arkadaşlar, ne yaparsak yapalım 2 ve 2'nin katları olacak. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 gibi ne yaparsak yapalım 2 ve katlarını yapalım. Yapacağımız büyüklüğe göre 2 tane de bir sağına bir soluna olmak üzere kenar ilmeği atalım. Evet, modelimize geçelim hanımlar. İki sırada muhteşem bir model yapacağız batik ipimizle. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hemen modelime başlıyorum sevgili arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bakın, bir ters örüyorum. Modelimin birinci sırasındayım ve ön yüzünden modelimizi kuruyoruz. Bakın, modelim bir ters bir düz üzerine kurulmuş bir model. Şimdi bir ters yaptım. Bakın burada bir düz ilmeğim var. İpim benden tarafta. Modelimin birinci sırasında hep ters taraftan örüyoruz. Düz ilmeğimin örmeden şişimi aldım. Bir ters yapıyorum. Düz ilmeğim bakın benden tarafta, ipim de benden tarafta. Örmeden diğer şişimi alıyorum. Bir ters örüyorum. İpim benden tarafta, düz ilmeğimi örmeden şişimi alıp bir ters örüyorum. Evet, modelimin birinci sırasında yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Bu kadar basit bir model.
Modelimiz bir ters bir düz üzerinden kuruluyor. Bakın ipim benden tarafta. Düz ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bir ters. İpim benden tarafta. Düz ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bakın düz ilmeğimi örmeden takıyorum. İpim benden tarafta. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden takıyorum. İpim benden tarafta. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğim benden tarafta. Bakın bir ters örüyorum. Lastik modelimizi de zaten arkadaşlar bir düz bir ters yaptım ki modelimizin yani zaten modelimiz bir ters bir düz üzerine kurulduğu için bu kadar kolay bir hani modelimde de kolaylık olsun diye bir ters bir düz üzerine kurdum. Şimdi devam edelim. Bakın bir düz, ipim benden tarafta, örmeden şişime alıyorum. Bir ters. İpim benden tarafta, bakın bir düz var. Örmeden şişime alıyorum. Bir ters. Evet, modelimin birinci sırasında bu şekilde düz ilmekleri örmeden alıyoruz. Bir ters, düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, düz ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de şu şekilde düz olarak ördüm. Evet, modelimin birinci sırası bakın bu şekilde oldu. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve son sırasındayım. Modelim iki sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım bakın. Şimdi burada bakın tersleri ters, düzleri düz. Yani bir ters, bir düz. Bakın. Bir ters, bir düz. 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 Evet, modelimin ikinci sırasını da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Modelim ilerledikçe çok güzel görünen bir model. Beni izlemeye devam ederseniz modelimin güzelliğini göreceksiniz. Gerçekten beni izlediğinize değecek. Belki de ilk defa ben de göreceğiniz güzel bir model yapacağız sevgili hanımlar. Evet, modelim sizlere demiştim kolaydan da kolay, basitten de basit, harika bir model olacak sevgili hanımlar. Mevsimlik örgü modellerinize çok yakışacak. Yelekler, hırkalar, bluzlar, atkılar, bereler yapabileceğiniz, yazlık örgülerde kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir model. Ama yazlık örgülerinizi kullanırken kalın şişler tercih edin. Bebek örgülerinde çok güzel olur hanımlar. Bebek örgülerine de çok yakışan bir model. Şimdi bir modelimiz hanımlar bu şekilde. Henüz modelimiz belli olmadı. Şimdi ikinci bir model daha yapalım sizlerle. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir modelim bu şekilde arkadaşlar. Henüz modelim belli olmadı.
İkinci modelimi kuruyorum arkadaşlar sizlerle. Kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bakın bir tersim var. Ters olarak örüyorum. Burada bir düzüm var. Örgünün ön yüzünde hep ters olarak gidiyoruz arkadaşlar. Bakın düz ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden şişime takıp bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden şişime takıp bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden şişime takıp bir ters örüyorum. Evet, modelimiz bu hanımlar. Birinci sırasında modelimizin. Gerçekten hem kolay hem basit çok güzel bir model yapıyoruz. Bir düz ilmeğimi örmeden takıyorum, bir ters. Bir düz ilmeğimi örmeden diğer şişime alıyorum. İpim benden tarafta bakın. Bir ters. Bu şekilde ipim benden tarafta bir düz örmeden takıyoruz düzlerimizi. Bakın bu şekilde bir ters yapıyoruz. Bakın düz ilmeğim, ipim benden tarafta örmeden takıyorum, bir ters. Düz ilmeğim, bakın örmeden takıyorum, bir ters. İpim benden tarafta düz ilmeğim, bir ters. Evet, bu şekilde bu sıramızı da devam edelim arkadaşlar. Bakın ipim benden tarafta. Modelimin birinci sırasında örgümüzü hep ters taraftan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Modelimizi ön yüzden kuruyoruz. Modelimiz iki sıradan ibaret. Evet. Bakın modelimiz ikinci modelin birinci sırasında bu şekilde kurduk. İpim çok beyaz, kameraya çarptım arkadaşlar, kusura bakmayın. İpim beyaz olunca sanki çok belli etmedi gibi. Şöyle. Şimdi modelimin ikinci sırasında da bakın kenar ilmeğimi örmeden taktım. Burada da bakın düz var, ters var. Bir ters, bir düz. Modelim bir ters, bir düz üzerine kurulmuş bir model. Bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Bir ters, bir düzle. Evet, bakın bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Ön yüzde örmeden taktığımız ilmekleri örgünün arka yüzünde örüyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde bir düz, bir ters olarak modelimin ikinci sırasını tamamlıyorum.
Evet, sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm, kolay model seven tüm değerli dostlarım, hem güzel olsun hem kolay olsun isteyen tüm değerli dostlara, arkadaşlara, takipçilere güzel bir model sunduğumu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, modelimin arka sırası da bu şekildeydi. Şimdi modelimi sevgili arkadaşlar ne kadar belli bilmiyorum ama böyle çok şeffaf beyaz duruyor. Şöyle arkadaşlar bakın, modelim bu şekilde, bu kadar kolay ve çok basit bir model. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerleteyim. Bir de siz ilerlemiş halini görün. Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerlettim. Bakın modelim böyle bir güzellik oldu. Batik ipimizle de harika oldu sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle sarı, arasında beyaz, yeşil, pembe, koyu pembesine kadar gitti. Bakın modelim bu şekilde. Gerçekten oldukça güzel, gösterişli bir model oldu. Dediğim gibi yelek modellerinizde, hırka modellerinizde, bluz modellerinizde, bebek örgülerinizde, bebek örgülerine çok çok yakışan harika bir model. Bebek takımları yapabilirsiniz, bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Harika olur sevgili arkadaşlar. Modelimin arkası da ayrı bir güzel, bakın iki taraflı, çift taraflı bir model. İstediğiniz tarafını kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakın çift taraflı, iki tarafı da ayrı bir güzel model arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ön yüzünden de bu şekilde. İki sırada bir model. Muhteşem değil mi sevgili hanımlar? Kolaydan da kolay değil mi? Basitten de basit değil mi? Size ne demiştim? Güzel ama gösterişli bir modelimle yine sizlerle birlikteyim demiştim. Evet, inşallah beğenmişsinizdir bu güzel modelimi de. Beğendiyseniz sevgili arkadaşlar abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni atmayı da unutmayın diyorum. Sizlerin bana vereceğiniz destek, kanalıma vereceğiniz destek kanalımın bir tık daha önde olmasına yardımcı olacaktır. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Gönül dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Bu güzel modeli de sizlere bırakıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir ve sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmışsınızdır. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.